Ümit. E, ee, müşteri geldi uyuyor. Sen de uyuyorsun. E, ee, ne yapacağım müşteriye? Sıcak ol bir dakika. Ümit. Ha, hadi kendine geldik gel. Mı? Ne oldu nereye? Geldik geldik işteyiz hanımefendi maske yaptıracaktım ben de Aa, toplantıya gideceğim ne, ne, ne dediniz pardon anlayamadım maske yaptıracakmış yüzüne maske istiyor toplantıya gidecekmiş galiba tamam maske yapayım o zaman şöyle uyurken cildine bir bakayım ay makyaj kalıntıları her yerde arındırıcı maske yapmak lazım Ümit, sen ah. de artık kendi bir kahve yap, kendine gel, hadi. Bu yine takılıyor, tamam ya, tamam yapacağım ya. <laughs> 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 Önce su kaynatmam lazım. Ümit ne yapıyorsun? Hı? Ne kaynatıyorsun? Su. <laughs> Kapat ocağı. Su değil bu. Ha? Şekerlemelerin. Pasta süsleri ama. Su buradaydı ya. Bunlar akıyor. Hmm. Eh, maske birazdan kabarmaya başlayacak. Evet. Ümit. Ha, kaynadı mı su tamam. E, kaynadı kaynadı Haydi. Şey bardak alayım kendime. Ha. Bu bardak bu uykuyu asla açmaz. Bununla içeceğim. Önce kahve. Dök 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 dök. Dök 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 dök. 이쪽 이쪽 가. 응. 응. 응 o 나이 n 나이 d n i g 우리 어 Efendi, yüzünüzü yıkamam gerekecek. E, e, şöyle sizi kaldırsam. Aa, ay, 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 ay. Dur dur Sevcan. Hanımefendinin yüzünü buzun içinde yıkayalım bence gel. Emin misin? Emin ol uyanacak. Hanımefendi şöyle şuraya doğru uyuyun lütfen. Allah. <laughs> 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 şey, maske yaptıracaktım ben. Aa, aa. maske buradaymış. Evet, size de günaydın hanımefendi. Maskenizi yaptım, evet. Soğuk buz uygulaması cilde çok iyi geliyormuş. Bu da kahveniz efendim. Oh teşekkür ederim. Oh ben şimdi kendime geldim. Benim toplantım var. Gitmem gerek. Hoşçakalın.